Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün sizinle dikey ilik açılışını göstermek istiyorum. Ben şöyle az bir ilmek attım. Birkaç sırada ters düz lastik ördüm. Şimdi öne geçeyim, başlayalım arkadaşlar. İpim çok ince olduğu için iki kat yaptım. Ters düz olarak lastiği ördüm. Şimdi başlayalım. Şimdi birkaç ilmek örelim. 2, 3, 4, 5. Bu tarafı örmüyorum arkadaşlar. Dönüyorum. İlkini örmüyorum. Lastik örmeye devam ediyorum. Beşinci ilmeğimi ördüm. Tekrar geri döndüm. Bunu böyle bir ters bir düz ya da haroşa olarak örebilirsiniz. Son kez örüp döneceğim. Üçüncü kez dönüyorum. Daha büyük isterseniz daha büyük, yani daha fazla dönersiniz. Evet arkadaşlar, şöyle.
Bakın. 1, 2, 3, 4. 4 kez ördük arkadaşlar. Şimdi dolama yapıyorum. 2, 3, 4. 4 defa ördüm. 4 kez doladım. Şimdi bu tarafı örüyorum. Bu tarafı öreceğiz. Sol tarafı. Bu arada arkadaşlar kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Bunlar tamamen ücretsizdir. Bildirim sesini açarsanız yayınladığım ilk videolardan sizlerin haberi olur. Evet, böyle minyatür bir şekilde gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bu son ilmek, şu dolamanın yanındaki son ilmeği şöyle beraber alacağız. Şu tekrar gireyim şöyle. Dönüyorum. Sol tarafı örüyorum. Sağ ördük. Şimdi aynı şekilde dengeleyeceğiz. Gayet kolay. Korkmaya gerek yok. Ben bu dikey ilik açılışını hiç kullanmadım örgülerimde. Böyle büyük hırkalarda, büyük düğmelerde kullanabilirsiniz ama ben hiç kullanmadım. Normal ilik açıyorum. Evet, son ilmeğimle ikinci doladığımı da aldım. Tekrar tekrar döndüm. Son kez yapacağız arkadaşlar. Evet, bakın son doladım, artırdığım yere örüyorum. Son ilmeğimle birlikte düz olarak ördüm. Dengeledik. Bunu dediğim gibi daha fazla yapıp daha büyük yapabilirsiniz buraya. İki tane de yapabilirsiniz çift düğmeli olanlarda. Örgüme devam ediyorum. Hepsini birlikte örüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hiçbir zorluğu yok. Arka tarafmış burası. Öne gelelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bakın bayağı büyük oldu. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.